Merhaba, ben Cem Yaşar Özey. Haftalık Piyasa Notları programına hoş geldiniz. Piyasalardaki en son gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bugün geçtiğimiz haftanın küresel ve yerel finans gündemini detaylı şekilde ele alacağız. Fed'in faiz politikalarından A B D-Çin gerilimine, altın rekorlarından kripto piyasalardaki sarsıntılara, Türkiye ekonomisinden önümüzdeki haftanın takvimine kadar pek çok başlığa değineceğiz. Hazırsanız başlayalım. Haftaya başlarken yatırımcıların gözü A B D Merkez Bankası'nın faiz kararındaydı. Eylül ayı toplantı tutanakları yayımlandı ve çoğu üyenin ekonomik yavaşlama ve işgücü piyasasındaki zayıflamaya dikkat çekerek daha fazla faiz indirimi istediği görüldü. Piyasalarda artık Ekim toplantısında faiz indirimi ihtimali yüzde doksan üçe, Aralık toplantısında yüzde yetmiş dokuza varan oranlarla fiyatlanıyor. Bu beklentiler küresel likidite artacağı düşüncesini güçlendirdi ve haftanın ilk bölümünde hisse senetlerinde rekor seviyelerin test edilmesine neden oldu. Ancak ekonominin soğuduğu sinyalleri kalıcı bir rahatlama sağlamadı. Tutanakların hemen ardından gelen veriler, zayıf tarım dışı istihdam artışı, P M I endekslerinde gerileme ve şirket kar marjlarındaki baskı gibi unsurların resesyon riskine işaret ettiğini gösteriyordu. Piyasalar faiz indirimi beklentilerini satın alırken tek bir olumsuz manşetin dengeleri nasıl değiştirebileceğini Cuma günü çok net gördük. Bu kırılganlığı akılda tutmak önemli. Çünkü yüksek değerlemelerle işlem gören varlık sınıfları en ufak şoka sert tepki veriyor. Haftanın en çarpıcı gelişmesi A B D Başkanı Trump'ın Çin'e yönelik açıklamalarıydı. Çin'in nadir toprak elementleri ihracatını kontrol altına almasına misilleme olarak Trump Çin'den yapılan tüm ithalata yüzde yüz ek gümrük vergisi getireceğini duyurdu. Bu açıklama bir süredir rafa kaldırıldığı düşünülen A B D-Çin ticaret savaşı endişelerini yeniden alevlendirdi. Daha da önemlisi açıklamanın tonu belirsizdi. Trump bir Kasım'da yürürlüğe girecek ancak Çin geri adım atarsa vazgeçebilirim dedi. Bu tür muğlak ifadeler yatırımcıların risk algısını altüst etti. Ticaret savaşları, teknoloji ve yapay zeka gibi stratejik sektörler için hayati önem taşıyan nadir toprak elementlerine kadar yayılmış durumda. Çin bu alanda dünya arzının büyük kısmını kontrol ediyor ve yaptırımlara misilleme olarak ihracat kısıtlayınca Amerika'dan bu sert yanıt geldi. Piyasalarda küresel tedarik zincirleri yeniden mi bozuluyor sorusu dillendirilmeye başlandı. Tarife tehdidi, tedarik zinciri baskılarının yeniden gündeme gelmesine, şirket kar marjlarının ve enflasyon beklentilerinin bozulmasına neden olabilir. Ticaret geriliminin üzerine bir de A B D hükümetinin kapanması eklendi. Bütçe anlaşmazlığı nedeniyle federal hükümet geçici olarak kapalı. Bu durum istihdam, enflasyon ve büyüme gibi kritik verilerin yayımlanmasını geciktiriyor. Örneğin Eylül ayı tüketici enflasyonu verisinin yirmi dört Ekim'e ertelenme ihtimali var.
Piyasalar ekonomik verilere erişemedikçe tahminlere ve beklentilere daha fazla sığınıyor. Bu da volatiliteyi artırıyor. Ayrıca milyonlarca federal çalışan ücret alamıyor ve bazıları zorunlu izne çıkarılıyor. Bu da tüketici harcamalarında geçici bir zayıflama yaratabilir. Piyasalardaki bu gerginlik dolar endeksine yansımadı. Fed'in faiz indirimi beklentileriyle dolar hafta boyunca zayıf seyretti. Ancak cuma günü yaşanan panik sırasında D X Y toparlanarak doksan sekiz seviyesinin üzerine çıktı. Bazı teknik analistler D X Y'de çift dip formasyonu oluştuğunu ve doksan dokuz virgül seksen direncinin aşılması halinde doların yeni bir yükseliş trendine girebileceğini konuşuyor. Doların yönü özellikle altın gibi doların karşıtı varlıklar için kritik olacak. Diğer küresel gündem maddelerini de şöyle hızlıca bir bakacak olursak, Gazze'de ateşkes haberi, hafta içinde duyurulan geçici ateşkes piyasalarda kısa süreli bir rahatlama yarattı ancak ana trendi değiştirmeye yetmedi. Fransa'da hükümet krizi, başbakanın istifası Avrupa piyasalarını dalgalandırsa da etkisi bölgesel kaldı ve küresel risk algısı üzerinde sınırlı bir etki yarattı. Bu gelişmeler bize ekonomik verilerden ziyade jeopolitik risklerin piyasaları ne kadar hızlı etkileyebildiğini gösteriyor. Bir siyasi açıklama, bir ihracat kısıtlaması ya da bir istifa bile risk primlerinin aniden yükselmesine neden olabiliyor. Tarife şokunun en keskin yansıması Amerikan borsalarında görüldü. Hafta boyunca rekor seviyeleri test eden endeksler Cuma günü adeta çakıldı. S and P beş yüzde Cuma günü yaşanan yüzde iki virgül yedilik düşüş, Nisan ayından bu yana en kötü gün olarak kayda geçti. Endeks yılbaşından bu yana hala çift haneli artıda olmasına rağmen rekor seviyelerde biriken kar realizasyon baskısı bu tür bir dış şokla tetiklenmiş oldu. Aşağı yönde altı bin beş yüz ve altı bin dört yüz seviyeleri kritik destekler, oralardan tepki gelmişti. Yukarı yönde ise altı bin altı yüz elli ve altı bin yedi yüz puanları geçilmeden yeni bir rekor mümkün görünmüyor. Nasdaq tarafında düşüş daha da sertti. Teknoloji hisselerinin yoğun olduğu endeks, Cuma günü yüzde üç virgül altı gerileyerek haftayı yirmi iki bin iki yüz dört puan civarında kapattı. Yılın en çok kazandıran endekslerinden biri olan Nasdaq, yüksek büyüme hikayeleri sayesinde yukarı gitmişti. Ancak ekonomik belirsizlik arttığında yatırımcılar hızlı biçimde bu hisselerden çıkıyor. Analistler yirmi iki bin puan psikolojik seviyesinin altına inilmesi halinde yirmi bir bin altı yüz ve yirmi bir bin iki yüz puanların devreye girebileceğini belirtiyor.
Yukarıda yirmi iki bin beş yüz, yirmi iki bin sekiz yüz ve yirmi üç bin seviyeleri direnç olarak izleniyor. Teknoloji şirketlerinin değerlemesi genellikle gelecekteki büyüme beklentilerine dayanır. Faizlerin düşmesi bu firmaların değerini artırır çünkü gelecekteki nakit akışlarının bugünkü değeri yükselir. Ancak ekonomik belirsizlik arttığında yatırımcılar bu hikayelere olan inançlarını kaybederek güvenli limanlara yönelirler. Dahası teknoloji hisselerinde algoritma tabanlı işlemler ve pasif fonların payı yüksek olduğu için satış emirleri bir domino etkisi yaratabiliyor. Cuma günkü tablo tam olarak riskin bir varlıktan diğerine ne kadar hızlı geçebildiğini gösterdi. Riskli varlıklardan kaçışın diğer adresi A B D hazine tahvilleri oldu. Fed'in faiz indirimi beklentileri zaten tahvil getirilerini aşağı çekiyordu. Tarife şoku ve riskten kaçışla birlikte on yıllık hazine tahvili getirisi hafta sonunda yüzde dört virgül on dört seviyelerine, iki yıllık getiri ise yüzde üç virgül elli dokuz seviyesine geriledi. Düşen tahvil getirileri faiz getirmeyen varlıkların, en başta altının cazibesini artırdı. Bu da emtia piyasalarında tarihi rekorların görülmesinde önemli rol oynadı. Haftanın yıldızı şüphesiz altındı. Onsu hafta boyunca yükselerek dört bin elli dokuz dolar ile tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. Bu üst üste sekizinci yükseliş haftası ve altın tarihinin en uzun rallilerinden biri olarak kayda geçti. Altın fiyatlarını destekleyen unsurlar, faiz indirimi beklentileri, Fed'in faizleri düşürmesi ve A B D tahvil getirilerinin gerilemesi, getirisi olmayan altını daha cazip kılıyor. Zayıf dolar, dolar endeksindeki zayıflama, doların karşıtı olan altının fiyatını yukarı itiyor. Jeopolitik belirsizlik, A B D-Çin gerilimi, Orta Doğu'daki gelişmeler, Avrupa'daki siyasi krizler yatırımcıları güvenli limanlara yönlendiriyor. Merkez bankalarının talepleri, iki bin yirmi birde toplam altın talebinin yüzde onu merkez bankalarından gelirken bugün bu oran yüzde yirmi dörte çıkmış durumda. Rusya'nın varlıklarının dondurulması gibi olaylar ülkeleri rezervlerini çeşitlendirmeye teşvik ediyor. Bireysel yatırımcı ilgisi, sosyal medyada altın üzerine yapılan paylaşımların artması ve FOMO, fırsatı kaçırma korkusu küçük yatırımcıları da piyasaya çekiyor. Altının yükselişiyle birlikte altın-gümüş oranı da geriledi. Yine de tarihten bir not düşmekte fayda var. bin dokuz yüz yetmişlerin sonlarında İran krizinin tetiklediği altın rallisinde ons fiyatı bin dokuz yüz seksende zirve yaptıktan sonra sadece iki yıl içinde değerinin yarısından fazlasını kaybetmişti. O zirveden alım yapanların ana paralarını geri kazanmaları yirmi yedi yıl sürdü. Dolayısıyla altın her ne kadar güvenli liman olsa da fiyatlar aşırı ısındığında risk yönetimini göz ardı etmemek gerekiyor.
Altınla birlikte gümüş de göz kamaştırdı. Ons gümüş elli bir virgül yirmi iki dolarla iki bin on birden beri en yüksek seviyesine yükseldi ve sekiz haftalık artış serisine imza attı. Gümüş hem değerli metal hem de sanayi metali olduğu için ekonomik aktivite beklentilerinden de etkileniyor. Gümüşün altına göre daha volatil olduğunu hatırlatmakta fayda var. Bu nedenle yükselişler hızlı olsa da düzeltmeler de sert olabiliyor. Küresel risk iştahındaki bozulma en yüksek volatiliteyi kripto para piyasasında gösterdi. Perşembe gecesi başlayan satış dalgası Cuma günü şiddetlendi ve Bitcoin, Ethereum ve diğer büyük altcoin'lerde yüzde beş on beş arası düşüşlere neden oldu. Kripto piyasasındaki fiyat hareketlerini anlamak için iki mekanizmaya dikkat etmek gerekiyor. Birin, kaldıraçlı işlemler. Kripto borsalarında yatırımcılar genellikle borçla, kaldıraçla pozisyon açıyorlar. Fiyat kısa sürede belli bir oranın altına düştüğünde teminatlar yetersiz kalıyor ve borsalar bu pozisyonları otomatik olarak tasfiye ediyor. Tasfiyeler yeni satışlar doğurduğundan fiyat düşüşü hızlanıyor. Buna likidasyon sarmalı deniyor. iki. Piyasa derinliği, kripto piyasalarında geleneksel borsalara kıyasla daha az işlem hacmi olduğundan büyük satış emirleri fiyatları daha sert hareket ettiriyor. Ayrıca kripto yatırımcılarının önemli kısmı bireysel olduğu için panik satışlar yayılıyor. Bitcoin hafta boyunca yüz yirmi iki bin dolar seviyesini test ettikten sonra Cuma günü yüzde yedi düşerek yüz on bin doların altına geriledi. Destekler yüz on bin ve yüz beş bin dolar, yükselişte yüz yirmi bin, yüz yirmi bir bin beş yüz dolar ve yüz yirmi dört bin beş yüz dolar dirençleri takip ediliyor. Ethereum dört bin sekiz yüz dolar ile rekoruna yaklaşmasına rağmen dört bin üç yüz yetmiş dolara indi. dört bin iki yüz yetmiş dolar destek, dört bin dört yüz altmış dolar direnç. Ripple, X R P ise hafta içi iki virgül seksen dolar seviyesini aştıktan sonra iki virgül kırk beş dolara kadar geriledi. Kapanışı iki virgül altmış dolar civarında yaptı. Destekler iki virgül yirmi ve iki dolar, dirençler iki virgül seksen ve üç dolar. Kripto piyasasındaki bu düşüş bize küresel risk algısının kripto varlıklara ne kadar duyarlı olduğunu hatırlattı. Fiyatların kısa sürede yüzde on on beş oynayabilmesi, yatırımcıların risk yönetimine önem vermesi gerektiğini gösteriyor. Küresel fırtınaya rağmen Türkiye piyasaları nispeten sakin bir hafta geçirdi. Bunun arkasında birkaç neden var. Borsa İstanbul haftayı on bin yedi yüz yirmi puan seviyelerinde yatay kapattı. Cuma günkü küresel satışlardan etkilenmedi. Yurt içinde yüksek enflasyona karşı reel getiri arayışı hisse talebini canlı tutuyor. Sıkı para politikası beklentisi ve küresel riskten kaçış baskılasa da bu iç talep dengeledi ve bir konsolidasyon gördük. Haftalık bazda sadece yüzde sıfır virgül sıfır altılık çok hafif bir düşüşle neredeyse yatay kaldı. on bin altı yüz elli dört ile on bin dokuz yüz yirmi sekiz arasında gidip geldi. Yakın destek on bin altı yüz elli on bin altı yüz bandı. Altında on bin iki yüz elli ve on bin var.
Yukarıdaysa on bin dokuz yüz ve psikolojik direnç on bir bin ilk engeller. Daha yukarıdaysa on bir bin üç yüz, on bir bin altı yüz bölgesi ana direnç. Benim gördüğüm BIST yüz dirençte durdu ama on bir bini geçmekte zorlanıyor. Gelecek hafta küresel hava ve içerideki faiz beklentileri yönü belirleyecek gibi. O on bir bin direnci önemli. Küresel piyasalar sakinlerse ve içeride beklentilere uygun bir adım gelirse orası denenebilir tekrar. Tersi olursa desteklere bakılır. Dolar T L tarafına bakınca o taraf sakindi. kırk iki direnç. Altın fiyatları rekor kırınca brüt rezervler yüz doksan iki virgül dokuz milyar dolara yükseldi. Rezervlerin yüzde elli üçü altın zaten. Altındaki her yüz dolarlık artış Merkez Bankası bilançosuna ciddi değer artışı kazandırıyor ve piyasalarda güven unsuru olarak görülüyor. Dolayısıyla küresel riskten kaçışın Türkiye için bir anlamda koruma kalkanı oluşturduğunu söyleyebiliriz. Ama işin detayı şu, swapları ve altının değer artışını çıkarıp bakınca, yani bankanın kendi net dövizine bakınca bir Eylül'den beri aslında bir düşüş var. Swap hariç net pozisyon elli bir milyar dolar görünüyor ama bunun çoğu altından geliyor. Altın artmasaydı daha düşük olacaktı. Yine de otuz milyar dolar üzeri makul sayılıyor. Türk lirası cinsinden devlet tahvili faizleri küresel risk iştahındaki bozulmadan hafif etkilendi. iki yıllık faiz yüzde kırka, on yıllık yüzde otuz ikiye çıktı. Sadece yabancı ilgisi zayıf değil, daha önemlisi yerli yatırımcıların, özellikle hane halkının tahvile ilgisi azalmış, hatta satışa geçmişler gibi görünüyor. Bu da faizler üzerinde yukarı yönlü baskı yaratıyor olabilir. Türkiye'nin beş yıllık risk primi C D S iki yüz elli sekiz iki yüz altmış üç baz puan aralığında seyretti. iki yüz elli sekiz civarı kapattı. Yani risk algısında hafif bir artış var. Bu da faizlerdeki yükselişle uyumlu. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu verilerine göre gerçek kişilerin döviz mevduatları hafif artarken şirketler döviz satışı yaparak Türk lirası pozisyonlarını güçlendirdi. Yerleşikler altın alımlarını artırdı. Bunun altın fiyatlarındaki yükselişten kaynaklandığı düşünülüyor. Yabancı yatırımcı girişleri ise sınırlı kaldı. Bu durum T L varlıklarda yabancı payının düşük seyretmesine neden oluyor. C D S'lerdeki yükselişin bir kısmı da bu zayıf yabancı girişinden kaynaklanıyor. Özellikle yerli yatırımcının tahvilden çıkması faizler üzerinde baskı yaratabilir. Merkez Bankası'nın işini zorlaştırabilir. Yerli talebinin yönü faizlerin seyri için kritik olacak. Merkez Bankası'nın adımları bu eğilimi etkileyecektir. Eylül TÜFE yıllık yüzde otuz üç virgül üçe çıktı ve beklentilerin üzerindeydi.
Yüksek enflasyon, Merkez Bankası'nın faiz indirim döngüsünü yavaşlatabileceği veya bir süreliğine ara verebileceği beklentisini güçlendirdi. Piyasa katılımcıları anketinde yıl sonu enflasyon tahmini yukarı revize edildi. Bu da yıl sonu enflasyonunun Merkez Bankası'nın yüzde yirmi dokuzluk tahmin aralığının üzerinde kalma ihtimalini artırıyor. Özellikle hizmet enflasyonu hala çok katı. Bu veri sonrası Merkez Bankası ne yapar beklentisi oluştu. Eylül'de faizi yüzde kırk buçuğa indirmişlerdi ama enflasyon da öyle gelince Ekim toplantısında ya faiz indirimine ara verir ya da hızı çok düşürür beklentisi arttı. Bu bankanın kredibilitesi açısından da önemli bir test olacak. Finansal tarafta bazı stres işaretleri var. Protestolu senetler, karşılıksız çekler, ödenmeyen bireysel kredilerde artış eğilimi gibi. Kredi büyümesi de yavaşlamış durumda. Mevduatta T L payı pek değişmezken fonlarda döviz payının artması da ilginç bir detay. Faizlerin yüksek seyretmesi mevduat faizlerini cazip kıldığı için T L'de kalmayı teşvik edebilir. Ancak yüksek faizler bütçe üzerinde yük oluşturuyor. Bu da ekonomi yönetiminin dengeli adım atması gerektiğini gösteriyor. Dış denge şu an en güçlü yanlardan biri. Turizm gelirleri çok iyi gidiyor. Bu da cari dengeyi destekliyor. Cari açığın düşük kalması bekleniyor. Finansman tarafında da doğrudan yabancı yatırımlar ve swap kanalıyla gelen portföy akımları olumlu. Önümüzdeki dönem para politikasının yönü çok kritik olacak. Ekim toplantısı önemli sinyaller verecektir. Geçtiğimiz haftayı detaylıca ele aldık. Şimdi gözler önümüzdeki haftada neler olduğuna çevrilecek. Küresel ajandada A B D bilanço sezonu başlıyor. J P Morgan, Bank of America, Citigroup gibi büyük bankaların finansal sonuçları açıklanacak. Bu bilançolar A B D ekonomisinin sağlığı ve kredi piyasalarının durumu hakkında önemli sinyaller verecek. Güçlü bilançolar risk iştahını yeniden canlandırabilir, zayıf bilançolar ise riskten kaçışı derinleştirebilir. A B D TÜFE verisi, hükümet kapanması nedeniyle verinin yirmi dört Ekim'e ertelenme ihtimali var. Ancak enflasyon beklentileri yine izlenecek. Fed'in faiz politikasında en önemli göstergelerden biri enflasyon olduğu için verinin yüksek gelmesi durumunda faiz indirimi beklentileri zayıflayabilir. I M F ve Dünya Bankası toplantıları, Washington'daki yıllık toplantılarda küresel büyüme görünümü, enflasyon ve borç seviyeleri tartışılacak, gelişmekte olan ülkelerin borç sürdürülebilirliği ve merkez bankalarının altın rezerv stratejileri bu toplantılarda gündeme gelebilir. A B D-Çin ilişkileri, Trump'ın tarife açıklamasına Çin'den yanıt gelip gelmeyeceği, nadir toprak elementlerine ilişkin yeni kısıtlamalar veya müzakere sinyalleri piyasaların yönünü belirleyecek. Jeopolitik riskler, Orta Doğu'da gelişmeler, Avrupa'daki siyasi belirsizlikler ve Rusya-Ukrayna gerilimi fiyatlamaları etkileyebilir. Türkiye ajandasında ise Cari denge, Ağustos ayına ilişkin dış denge verisi açıklanacak. Analistler yaklaşık beş milyar dolar fazla bekliyor. Cari fazla lira için olumlu algılanabilir. Ancak altın ithalatı ve enerji fiyatlarının seyri cari dengeyi etkileyebilir. Bütçe dengesi, Hazine ve Maliye Bakanlığı Eylül ayı bütçe gerçekleşmelerini duyuracak. Bütçe açığındaki gelişmeler mali disiplin konusunda ipucu verecek. Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketi. Ekonomistlerin ve finans sektörünün gelecek dönem enflasyon, döviz kuru ve faiz beklentileri takip edilecek. Bu anket piyasanın para politikası beklentilerini ortaya koyuyor. S and P kredi notu değerlendirmesi, Uluslararası Derecelendirme Kuruluşu S and P'nin Cuma günü Türkiye'nin kredi notu ve görünümüne ilişkin açıklaması yabancı yatırımcıların bakış açısı açısından önemli. Notta veya görünümde yapılacak bir revizyon piyasaları etkileyebilir. Yerel ekonomik veriler, sanayi üretim endeksi, konut satış verileri ve turizm gelirleri gibi göstergeler ekonomik aktivitenin gidişatı konusunda sinyal verecek. Gözden kaçmaması gereken diğer noktalarda kredi koşulları. A B D'de ve Avrupa'da bankaların kredi standartlarını sıkılaştırması küresel büyüme için risk oluşturuyor. Bilanço sezonu bankaların kredi portföyü kalitesi hakkında daha fazla bilgi sağlayacak. Kurumsal kar marjları, yükselen ücretler ve girdi maliyetleri şirket kar marjlarını baskılayabilir. Bu durum borsalarda dalgalanmaya yol açabilir. Likidite koşulları, Fed ve Avrupa Merkez Bankası'nın bilanço küçültme adımları izlenecek. Likiditenin daralması özellikle kripto piyasasında volatiliteyi artırabilir. Bu haftanın özetinden çıkarılması gereken ana mesaj, piyasaların ne kadar kırılgan olduğudur. Fed'in faiz indirimi beklentileri ve bol likidite ortamı piyasaları yukarı taşırken tek bir siyasi açıklama veya ticaret hamlesi tüm bu iyimserliği silebiliyor. Riskli varlıklarla güvenli limanlar arasındaki ayrışma belirginleşti. Altın ve gümüş rekorlar kırarken hisse senetleri ve kripto paralar sert düzeltmeler yaşadı. Türkiye açısından ise küresel riskten kaçış, Merkez Bankası'nın yüksek altın rezervi sayesinde bir koruma kalkanı sağladı. Borsa İstanbul'un yatay kalması ve kurun istikrarlı seyretmesi olumlu. Ancak enflasyonun yüksek seyri, faiz politikası ve C D S primlerindeki artış ekonomi yönetimi için zorluklar oluşturuyor. Yabancı yatırımcının hala temkinli olması da dikkat edilmesi gereken bir unsur. Önümüzdeki hafta açıklanacak şirket bilançoları, cari denge ve S and P raporu gibi gelişmeler, tarife gerilimi ve jeopolitik risklerle birlikte piyasaların yönünü belirleyecek. Sorulması gereken temel soru şu: güçlü şirket karları yeniden alevlenen ticaret savaşı korkusunu bastırmaya yeter mi? Cevabı önümüzdeki günlerde alacağız. Yayını burada noktalarken tüm izleyicilerime bol kazançlı bir hafta dilerim. Sorularınız ve yorumlarınız için aşağıda görüşlerinizi paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Önümüzdeki hafta yeni gelişmeleri değerlendirmek üzere Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.